Çekme karavan ya da motokaravan sahipleri 3. Köprü yani Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçtiklerinde kaç para ödüyorlar? Motokaravanlar 2. sınıf olduğu için farklı ödüyor. Çekme karavanlar 3. sınıf olduğu için farklı bir ücrete tabiler. Çekme karavanlar daha fazla ödemek zorunda kalıyor aslında. Çok da adaletli bir durum değil. Hani aslında birazcık hani saçma bir durum. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde 2. sınıf yani motokaravanlar 25 TL öderken 3. sınıf yani çekme karavan sahipleri 46 TL ödemek zorunda kalıyor.
How it's supposed to feel.